Gerçek bazen bir rüyadır belki. Ey halkım, beni tanıyor musunuz? Kimim ben? Ben Don Kişot. İnanırsınız. Ama hayal kurana inanmazsınız. Çünkü hayal kurmak kimilerinize göre ahmaklıktır ben. Don Kişot. Hayallerin son şövalyesi. Belki de hayallerine direnen bu son oyunu sizlerle beraber burada hep birlikte oynayacağız.
Sanki herife bak. Şşt, Don Kişot. Alo. Oho. Efendim görmüş olduğunuz kişi Don Kişot. Hayallerin efendisi. Hayallerle yaşıyor. Beni de kandırdı. Bana da hayaller söyledi. Dedi sana toprak vereceğim, sana dedi altın vereceğim, sana dedi şu İspanya'nın köşesinden bir kenar.
Geliyorlar.
Ben de gidiyorum usta. Ödümü patlattı.
Sancho, görüyor musun geliyorlar diyorum.
Yani normal şartlarda görüyorum.
Görüyor musun diyorum.
Neyi usta neyi?
Bak ben tabii ki de korkacaklar.
<laughs> Tabii canım. Geçen gördük. Dedi ki savaşacağım edeceğim. Tutturdu bir tane yel değirmenine. Kafa göz bir daldı. Yel değirmeni de ona bir daldı. 80 uzandı.
Roşantina'ya söyle gidiyoruz.
Kime?
Roşantina'ya söyle gidiyoruz.
Diyor.
Baksana o gülünce samanlık seyran oluyor.
<laughs> Tabii canım fark ettim. Samanlık seyran olmuş gerçekten.
Buyur usta. Şimdi Malvado'nun askerleriyle savaşmaya gidiyoruz.
Evet.
Onlar çok kalabalıklar.
Ya.
Evet. Kaç kişi kadarlar?
Asker bizi bekliyor.
Evet ama biz biraz azız sanki.
İtiraf ediyorum sana.
Gir gir gir. Don Kişot'tan parçalar nameler. <laughs>
Aman dokunmayın çok fena.
Evet. Bugün muhteşem bir oyun başlıyor. Bugün değil ya, ne alakası var?
Daha önce başladık ama bugün de başlıyor sonuçta.
Hadi şimdi öyle demeyelim.
<laughs>
<laughs> Hilltown Seyirlik sahnedeyiz. Müthiş bir oyun başlayacak az sonra. Ben de sizlere ulaştıracağım. Ayrılmayın lütfen. Oyunumuz Don Kişot ve Sancho Panza. Hanginiz hanginiz?
Ben Don Kişot'um, Sancho Panza'da
Sancho Panza.
İnan, evet.
Evet, İlhan İnan.
İlhan İnan, Hüseyin Öztürk.
İlhan İnan. Hüseyin Öztürk uyarlamış ve de yönetmiş.
Bu projeyi merak ediyorum. Nasıl doğdu? Nasıl bir araya geldiniz? Sizdeki Don Kişot olayı daha mı farklı görülecek? Artık son dönemlerde o kadar güzel şeyler işliyorlar ki klasiklerin içinde bir bakıyorsunuz. Covid'ler girmiş, uzaylılar girmiş. Sizde ne çıkacak? Şimdi geldiğimde bir şarkı söyledi. Aha dedim. <laughs> Don Kişot dedim şarkımı söyleyecek sahnede. Olabilir dedi. Bilmiyorum artık. Hadi Hüseyin bir anlat bakalım.
Bizim tabii bu projedeki asıl amacımız gülmek. Don Kişot tabii ki bir masal.
Yaşasın, çok ihtiyacımız var.
<laughs> Evet.
<laughs>
Yani birinci önceliğimiz gülmek, beraber eğlenmek. O yüzden dolayı da böyle beklenmedik sürprizler, sahneye seyircilerin alındığı, seyircilerle beraber oynadığımız interaktif sahneler, her an her şey olabilir modunda böyle her şeyi gülüp geçeceğimiz, bu son zamanlarda ihtiyacımız olan gülme olayına birazcık ağırlık verdik. İlhan abiyle tabii yani Don Kişot oyunu şu, yani tabii ki yel değirmenlerle savaşan bir şövalye.
Günümüze uyarlandı mı? Hafifçe değinmeniz.
Yanında yaveri var. Ama bu hikayede tabii ki ana hatlarıyla yine yel değirmenlerle savaşıyoruz ama biraz aslında ben Don Kişot'ta kendimi buldum. Çünkü birazcık hayallerimin peşinden koşan bir adamım. Hayallerimin peşinden sonra bu hayallerim hedeflerim haline geldi ve bu hedeflerimin doğrultusunda hayatımı hep yaşadım. Don Kişot'un da o huyunu sevdim. Çok hayal ediyor ve o hayalin peşinden koşuyor. Ben de öyleydim yani hani hep böyle küçüklüğümden beri bir sahnem olsun, oyunlar yazayım, yöneteyim falan. Şu anda gerçekleştirdik, evet.
Gerçekleşti sonunda. Tebrik ederim.
Yani o yüzden böyle günümüz Don Kişot'u olduğumu düşünüyorum o manada.
Harikasın.
Hani şu anda herkesin bir yaşam derdi var, hayat yaşama işte idam ettirme derdi varken ben hala böyle işte oyunlar uyarlayayım, oyunlar yapayım falan <laughs> böyle bir durumdayım.
<laughs> Çok tatlı anlat.
Kendi Don Kişot'um benim aslında gibi. Çok karakter, evet kendim aslında oynuyorum.
Kendin oynuyorsun bir yerde.
Evet.
Kendin oynayacak, evet.
Karakteri çıkartırken çok zorlanmadım o yüzden. <laughs> İlhan abiyle de biz uzun yıllardır beraberiz. İlhan abiyle yaklaşık bir 20-25 senelik bir abi kardeşliğimiz var.
Evet.
Ondan sonra çok yaşı benden büyük değil ama bir dakika eşim arıyor.
Aranan adam. Siz buyurun, söz devam.
Evet. Aslında Don Quixote'da evet Hüseyin'in söylediği gibi Don Quixote hayalperest ve hayallerinin peşinden koşuyor. Biz de dedik ki beraber koşalım o zaman. Hani hem seyirciyle beraber.
İyi, ne güzel.
O yüzden yarı metinli yarı doğaçlama, seyirciyi içeri alacağımız, beraber hayaller kuracağımız, o hayallerin peşinden beraber koşacağımız, koşarken de güleceğimiz, eğleneceğimiz bir oyun yapalım dedik. Tabii bu konuda Hüseyin çok güzel bir saç ayağı kurdu. Sancho Panza bir yandan Don Quixote, bir yandan seyirci. Üçünün hayallerinin birleşmesi ya da bakış açılarının birleşmesi, beraber bir yol yürümeleri tatlı bir iş çıkarttı ortaya. Tabii Don Quixote İspanya'da geçiyor ama biz böyle farklı yabancılaştırmalar, biraz daha kendi içimizden, kendi özümüzden bir şeyler katmaya çalışıyoruz. Çünkü hayal ve masal bizim kültürümüzde de masal çok önemli, hayaller çok önemli, hikayeler çok önemli.
Kesinlikle.
Yani Oyunun içerisine girdikçe de bunu gördük. Aslında hepsi birbiriyle bağlantılı. O zaman biz de hepsini birbirine bağlantılı, yani bağlayalım, seyirciyi de bağlayalım hatta dedik.
Aha, ne güzel.
Çok tatlı bir şey çıktı ortaya.
Oh, harikasınız. Tebrik ediyorum valla.
Yani inşallah beğenirler.
Yeni başladınız henüz.
Tabii bu ikinci oyunumuz.
Aha.
Ondan sonra her ay iki tane Aralık ayına kadar şu an evet.
Her ay Hilltown Seyirlik sahnede devam edecekler. Arkadaşlar ay boyunca Hilltown'un sosyal medya sayfasından tarihleri öğrenebilirsiniz.
Eskişehir var, Ankara var.
Daha sonra turneye çıkacaklar.
Turnemiz var Eskişehir. Ankara.
Hayırlı olsun diyeyim. Bol alkışlarınız olsun.
Teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz.
Gişeleriniz güzel olsun. Ben de heyecanlıyım.
İyi ki bizimlesiniz. İnşallah güleriz, eğleniriz.
Çok farklı bir proje. Mutlaka eğleneceğiz.
Belki siz de sahneye alırız. Bilmiyoruz.
Ha, hayırdır inşallah.
<laughs> Görüşürüz.
<laughs>
Gel, zaman mekan tanımam gel.
Güzel de konuşuyor. <laughs> Ay.
Gel yanıma gel.
Usta. Ya aman! Ya usta oynamıyorum ben ya. Bu ne be? 3 kuruş altın işi, iki toprak için bir otopark. Otopark. Girdiğimiz hallere bak.
Ama
Yazıyor. Tekrar deneyiz mi yazıyordu?
bakmadım, o ne?
Başla, ben sana sonra anlatırım.